Arkadaşlar şu an Klan Savaşı Ligi 3. günde, 3. gün için savaş yapabiliriz başlamış. Arkadaşlarımız 2 tane girmiş huzur klanı olarak. Karşılığıma bakıyorum. Nasıl yer miyiz biz bu adamı? Evet arkadaşlar. Sakin olursak alabiliriz. %100 yapılmayacak gibi değil. Askerlerimize bakalım. Şöyle birlik orduya tıklıyoruz. 8 tane elektro ejderha full seviye. 8 tane de balon var arkadaşlar. Klan kalemizde de 3 tane balon ve elektro ejderha var. 4 seviye kaya balonu var. Bir tane iyileştirme var. 11 tane de yarasa var. Yarasa büyüsü. Bunu kullanacağım arkadaşlar bu sefer. Farklı olsun dedim. Aynı zamanda büyü fabrikam yükseltmede olduğu için şey büyülerini alamıyoruz zaten. Gördüğünüz gibi bunlar kapalı. Evet. 9. Heyecanlıyım arkadaşlar. Ben bu Clash of Clans'ın her savaşında heyecanlanıyorum başlat deyince. Çok kızarlardı bana önceden hep. Bir yıldızda kalırdım veya yıldız alamazdım. Üzülürdüm. Saldır diyoruz. Bismillah. Haydin aslanlarım. Şuradan bir tane gönderiyorum arkadaşlar. Bir tane de şuradan. Bir tane de şuradan. 3 tane yeter şimdilik. Burayı biraz temizlesin. Bu kötü oldu. Güzel. 3 tanesi gitti. Kaya balonunu gönderiyorum. Bir de 11 tane büyü gönderiyorum. Elektro ejderhaları gönderiyorum. Peş peşe. Yanlış mı yaptık acaba? İnşallah şu yarasa büyüsü işe yarar. Yarasa daha çok iş görürdü ama işte şu İşi bozdu. Şöyle yapalım. 8 tane buraya koyalım. Şunu indirsin. Balonlar gidiyor. Şu kahramanları verelim şuradan. Şu elektro ejderhalar gelmeden şurayı halletsinler. Kraliyet şampiyonu ne çabuk gitti. Barbar kralı da vurduk. Hadi oğlum elektro ejderhalar yetişin. Heyecan dorukta arkadaşlar. Alabileceğiz mi? Allah! Allah Allah. Allah gitti. Çok üzüldüm ya. Çok üzüldüm. Peş peşe gitti hepsi. Çok yanlış saldırdık. Evet arkadaşlar, gerçekten çok yanlış saldırdık. Tekrar edelim. Nerede hata yapıyoruz? Ya bir de öfke büyüsü olmadığı için biraz hızlı gitmedi arkadaşlar. Buradan hızlandıralım. Buradan güzel gidiyorduk. Şuradan bomba gelmesi kötü oldu. Zaten 3 taneyi gönderdik. Kaya balonunu gönderdik. Burada yarasalar çok iş yapmadı aslında. Çok iş yapacak gibi duruyorlardı. Ama bu kadar elektro ejderha niye bu işi beceremedi anlamadım. Belediye binası da çok güçlü değildi ama neyse. Klan Savaşı Ligi 4. gününde görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.